Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu bebeğin çalışmasını yapacağız. Evet arkadaşlar, 4 sıra düz bir şekilde sık iğnemi ördüm. Şortumu giydirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Babetimin birini ben örmüştüm. Şimdi diğerini de beraber örelim. Yeşil ipimi alıyorum. 7 tane zincir çekiyorum. Baştaki sıkılaştırdığımı saymıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi arkadaşlar ikinci zincire sık iğne yapıyorum. Artırma yapacağım buraya. 1, 2. Artırmamı yaptım. Şimdi 4 tane düz sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane düz bir şekilde yaptım. Şimdi sonuncuya şurası sıkılaştırmak için başladığım zincir. Onu saymıyorum. Buraya 3 tane sık iğne yapıyorum. 2 ve 3. Şimdi diğer tarafa döndüm. Şu 4 tane yaptığım sık iğnenin karşısında yine tek olarak 4 yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane yaptım. Yaptıktan sonra bir tane kalıyor. Buraya da bir tane yapıyorum ve ilmek kaydırma yapıp sıra başına geçiyorum. İlmek kaydırmamı yaptım. İlmek kaydırmamı yaptım. Bir zincir çekiyorum ve birinci sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi başta iki kere artırma yapıyoruz. İki sık iğneye artırma yapacağım. 1, 2. Artırmamın birini yaptım. Şimdi ikinci artırmamı yapıyorum. İkinci sık iğneme yine artırmamı yaptım. Şimdi 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi şu köşeyi dönerken kullandığımız 3 taneye 3 kere artırma yapacağım. 3 sık iğne yapmıştık köşeyi dönmek için. Şimdi bunların üçüne de artırma yapıyorum. Bir tane yaptım. Şimdi ikinci sık iğnemdeyim. Yine buraya da artırmamı yapıyorum. İkinci artırmam da tamam. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. Üçüncü artırmamı da yaptım. 4 tane düz bir şekilde örüyoruz şimdi.
2, 3 ve 4. Şimdi burada da bir tane artırma yapacağım. 1, 2. Yine ilmek kaydırma yapıp sıra başına geçiyorum. Şimdi 3. sıramıza geçtik. Burada da arkadaşlar ilk başta bir düz sık iğne yapıyorum. Bir tane artırıyorum. 1, 2. Artırmamı yaptım. Bir sık iğne bir artır yaptık. Yine ikinci kez bir sık iğne, düz bir şekilde bir sık iğne, bir artır yapıyorum. Bu ikinci artırmam. Üçüncü sıramız bu arkadaşlar. Şimdi 3 artırmamı yaptım. 4 kere düz bir şekilde sık iğnemi örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi köşeye geldik. Burada arkadaşlar 3 kere bir sık iğne bir artır yapacağız. 1. Şimdi artırmamı yapıyorum. Bunu 3 kere tekrarlayacağız. Bir tanesini yaptık. Şimdi ikincisini yapıyoruz. 2 tek sık iğne. İkinci artırmamı yapıyorum. 1, 2. Şimdi üçüncüye geçtim. Bir tane sık iğne yaptım ve artırmamı yapıyorum. 3 kere artırmış olduk. Şimdi 4 tane sık iğne örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi arkadaşlar şurada 2 kere yapmıştık artırmayı. Şimdi burada bir tane sık iğne yapıyorum. 1. Şimdi artırmamı yapıyorum. Bu şekilde burası gibi şurayı da üçlemiş oluyoruz. Sıra başında 2 kere yapmıştık. Bu şimdi burada bir tane daha artırma yapıyorum. Yine burası gibi 3 kere artırmış olduk. İlmek kaydırma yaparak sıramı tamamlıyorum. Zincirimi çektim. Şimdi dördüncü sıramızdayız. Burada da arkadaşlar bir öncekinden farksız değil. Bir yaptığımız yerlere 2 yapacağız. Hemen zincir çektim. Dibine batmayı unutmuyorum. Bir sık iğne ördüm. Bu da 2. Şimdi bir kere artırma yapıyorum. 1, 2. Şimdi bunu bir daha tekrarlayacağım. 2 kere düz sık iğne yapıyorum. 1, 2. Şimdi artırmamı yapıyorum. 1, 2. Artırmamı yaptım. Şimdi 4 tane düz sık iğnemi örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi köşeye geldik. Köşede de 3 kere 2 sık iğne, düz bir şekilde 2 sık iğne bir artır yapacağız. Bir sık iğnemi yaptım. İkinci sık iğnemi yaptım. Şimdi artırmamı yapıyorum. Bunu 3 kere tekrarlayacağız. Bir tanesini yaptık. Şimdi ikincisine geçiyorum. 2 kere 2 tane düz sık iğnemi yaptım. Şimdi artırmamı yapacağım. İkinciyi de bitiriyorum. İkinci de bitti. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. 2 tane düz sık iğne yapıyorum gene. 1 2 düz yaptım. Şimdi bir tane artırma. 1 2 artırmamı tamamladım. Şimdi 4 tane yine düz sık iğne örüyorum. 1 2 3 ve 4. Şimdi şurada 2 kere artırma yapmıştım. Son artırmamı buraya yapacağım. 2 tane düz sık iğnemi örüyorum. 1 2. Şimdi artırma yapıyorum. 1 2. Sıramı tamamladım. İlmek kaydırma yaparak sıramı tamamlıyorum. Zincirimi çektim. Şimdi 5. sıramızdayız. Burada da arkadaşlar bir önceki sıramızda 2 yaptığımız yerleri 3 yaparak sıramızı tamamlayacağız. Şimdi 3 tane düz sık iğne örüyorum. 2 ördüm. 3 sık iğnemi ördüm. Şimdi artırma yapıyorum. 1 2. Şimdi tekrar yine 3 sık iğne yapacağım. 1 2 ve 3. Şimdi artırmamı yapıyorum. Baştaki artırmamı tamamladım. Şimdi 4 tane düz bir şekilde sık iğnemizi örelim. 1 2 3 ve 4. Şimdi köşe artırmamıza geldik. 3 tane düz öreceğim. 3 kere artırma yapacağım. 3 sık iğne bir artır, 3 sık iğne bir artır olarak 3 kere yapacağız. 3 sık iğnemizi ördük. Şimdi bir artırmamızı yapıyoruz. 1 2. Birincisini tamamladım. 1 2 3. 3 sık iğnemi yaptım. Şimdi artırmamı yapıyorum. 1 2. Artırmamı yaptım. Son artırmadayım. 1 2 ve 3. 3 artırmamı yaptım. Şimdi 3 sık iğnemi ördüm. Son artırmamı yapıyorum. Şimdi 4 tane yine düz sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 4 sık iğnemi ördüm. Şimdi yine 3 tane düz bir şekilde sık iğne yapıyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi buraya da artırmamı yapıp ilmek kaydırma olarak sıramı tamamlıyorum. İlmek kaydırma yaptım. Zincirimi çektim ve şu an 6. sıramızdayız. Burada hiçbir işlem yapmadan bütün sık iğnelerimizi düz bir şekilde örüyoruz. Artırmamızı bitirdik artık. Bu sırayı örelim. Düz bir şekilde örelim. Bir sonraki sıradan beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, 6. sıramı yaptım. Şimdi üste geçeceğiz. Şurayı, babetimizin şu kısmını oluşturacağız. Bunu göstereceğim. Şimdi zincirimi çektim. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. Zincirimin şurasından, yani altına giriyorum. Yan ilmekten çıkıp ilmeğimi alıyorum ve sık iğne örüyorum. Şimdi şuradan batıyorum. Bir sonrakinden çıkıp ilmeğimi çekiyorum ve sık iğne örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar, tekrar göstereyim. Şimdi şuradan battım. Şu iki tanesini ördüm şimdi. Çıktığım ilmek var ya, ilk ona batıyorum. Şimdi bu şunu örmek için çıktığım ilmekti. Buradan girdim. Bir sonrakinden çıktım. İlmeğimi geçiriyorum ve sık iğnemi örüyorum. Tekrar yapalım. Şimdi şu çıktığım, yani şunu örmek için çıktığım ilmeğe girip bir sonrakinden çıkıyorum. İlmeğimi geçirip örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. Şimdi şunu örmek için çıktığım ilmeğe batıyorum. Bir sonrakinden çıkarıyorum. İlmeğimi alıp örüyorum. Bu şekilde bu sıramızı örelim. Daha sonra bu 7. sıramız 8, 9, 10, 11. 4 sıra boyunca düz bir şekilde sık iğnelerimizi örelim. Videomuza devam edelim. 4 sıra boyunca 38 tane sık iğnemizi ördük. Şimdi 12. sıramızdan devam ediyoruz. Burada da 14 sık iğne yapıp 7 tane eksiltme yapacağız. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Şimdi 14 tane sık iğnemi yaptım. 7 kere eksiltme yapıyorum.
1. Bakın arkadaşlar, sık iğnemin önünden bir sonrakinin de önünden alarak eksiltmemi yapmış oluyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Geriye kalanları düz bir şekilde örelim. Sıra başından devam edelim. Sıra başıma geldim arkadaşlar. 13. sıramdayım. İlmek kaydırma yaptım. Zincirimi çekiyorum. Şimdi 12 tane sık iğne yapıp 6 kere eksiltme yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Şimdi 6 kere azaltma yapıyorum, eksiltme yapıyorum. Sık iğnemin birinci sık iğnemin önünden, ikincisinden de önünden alıp eksiltmemi yapmış oluyorum. Bu işlemi 6 kere yapacağız. 2, 3, 4, 5 ve 6. Geriye kalan sık iğnelerimizi düz bir şekilde örüyoruz ve ayağımızı, babetimizi bitirmiş oluyoruz. Ayakkabımızı 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet, sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, babetimizi tamamladık. Şimdi şu üstündeki kısma geçiyoruz. Yine yeşil ipimi aldım. 9 tane zincir çekiyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Şimdi arkadaşlar ikinci zincire başımı doluyorum tığımın. Tığımın üzerine ipimi aldım. İkinci zincire batıyorum ve üçünü beraber çekiyorum. Yine tığımın üzerine ipimi aldım. Yanındaki zincire battım ve üçünü beraber çekiyorum. 2 oldu. Bunu 8 kere yapacağız. Üçüncüdeyim. Üçüncü zincire battım ve üçünü beraber çektim. Yine tığımın üzerine ipimi alıyorum. 4'e battım. Beraber çekiyorum. Beşincideyim. 6, 7 ve 8. Şimdi bir üst sıra zincir çekiyoruz. Zincirimi çektim. Örgümü çevirdim ve yine tığımın üzerine ipimi aldım. Hemen buraya batıyorum. Burada iki kere eksiltme yapacağız. 8 taneydi. Burada 6 tane bırakacağız. Şimdi yine tığımın üzerine aldım. İlk yere yaptım. Şimdi bu ikinciye atlıyorum ve üçüncüye geçiyorum. Üçünü beraber çektim. 2 oldu. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. Şurada kalmış bir saniye. Tığımın üzerine ipimi aldım. İkinciye atladım. Üçüncüye batıyorum. Çünkü bu sırada 2 tane keseceğiz. 8'de 6 olacak. Şu an üçüncüye batıyorum. 3, 4, 5 ve 6. Yine bir tane atladım. Sonra batıyorum. İkinci sıramızı da tamamladık. Yine zincirimizi çekiyoruz. Zincirimi çektim, çevirdim. Yine tığımın üzerine ipimi alıyorum. İlk yere batıyorum. Üçünü beraber çekiyorum. 6 idi. Burada da 4 yapacağız. İkinciye atladım. Üçüncüye geçiyorum. 2, üçüncüye battım. Üçünü beraber çektim. Şimdi dördüncüyü atlıyorum. Sona geçiyorum. Sona battım.
Zincirimi çekiyorum ve bunu bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. İpimizi ayarlayalım. Şimdi arkadaşlar şu üstündeki zincir işini yapacağım. Turuncu ipimi alıyorum. Şöyle aradan geçiriyorum. Arkasında zincir, yani düğüm falan yapmıyorum. Aradan geçiriyorum. Tığımın üzerine aldım. Şimdi yine yandakine batıp önceki ilmeğimin içinden geçiriyorum. Kenarını bu şekilde dolanacağım. Şu paçasındaki yaptığımız gibi zincir işi yapıyoruz. Şimdi buraya batıyorum. Arkadan ipimi aldım. Bir saniye. Arkadan ipimi aldım. İlmeğimin içinden geçirdim. Bu şekilde etrafını dolanalım arkadaşlar. Etrafını dolandım arkadaşlar. Şimdi turuncu ipimi kesiyorum. Bunu arka tarafa alıp arkada bağlayacağım. Şimdi çektim. Bunu ilk çıkardığım yerden alıyorum. Evet, buradan aldım. Bağlayacağım ve şöyle babetimin önüne dikeceğim arkadaşlar. Bu videomuzda babetimizi örmüş olduk. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.